Bu arada Alparslan seninle bir şey konuşmak istiyor.
Annem geldi.
Nerede? Kiminle geldi?
Yani İstanbul'a geldi. İlyas amcamın düğününe gelmek istiyor. Eğer izin verirsen amca.
Düğün benim değil.
Ne demek benim değil ya?
Bak. Evlenecek olan sensin. Bu meseleye evet ya da hayırı sen söyleyeceksin. Eğer ben dersem bu mevzu bana girer.
Öyle mi?
Evet.
Ben yengeme nasıl yok diyeceğim abi?
Ha işte anana da böyle söylersin.
Tamam, ben varken babaannem bir şey demez.
Anam seni takar mı lan? Sahtekar. Yani gelmese bence daha iyi. Yani senin için diyorum.
Ne yani amca, şimdi anneme gelme mi diyeyim?
Ben anama bir şey diyemiyorum. Gerisi senin ananla benim anamın arasında bir şey.